Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kova burçlarına on sekiz yirmi beş Eylül haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Gökyüzü olarak bu hafta lütfen karamsarlıktan uzak durun. İlişkilerde seçimlerinizi sorgulayacağınız bir hafta. Değişkenlikler var aslında. Biliyorsunuz Merkür Retrosu ile birlikte kişilerin konuşmaları, tavırları, davranışları istediği gibi olmayabiliyor. Dil sürcebiliyor. Sürce gördüğünüz gibi her türlü e, kelimesel oyuna açık bir süreçteyiz. Bundan da etkileniyorsunuz. O yüzden karamsar olmamak, kendinizi iyi niyetli bu haftayı da atlatacağım demeniz gereken bir hafta aslında. Güzel açılarınız da var. Aileden yana zaman zaman gergin açılarınız da var. Güzele bakalım. Güzel olanlar neler? Kendi çevreniz, e, komşular, arkadaşlar, dostluklar konularında keyifli bir hafta sizi bekliyor. İş konularında da zaman zaman karamsarlığa lütfen kapılmayın. Sanki böyle bir yenilenme, yeni bir şeyler yapmaya çalışma hissiyatıyla bu haftaya başlayacaksınız ama çok karar verilecek ya da imza atılacak bir hafta olmadığını da aslında söyleyebilirim. Şimdi bakalım kahve fincanımızda neler çıkmış bu haftayla alakalı. Şöyle ne güzel bir falınız var. İş konuları daha yoğun görünüyor burada. Bu hafta aşk yok. <laughs> Falımızda bu hafta, yani en azından fincanımızda aşk olsa da yok diyelim. Şöyle aşk olan bölüm varmış, evet. Sağlıkla ilgili bir şey var mı diye bakıyorum. Sağlıkla ilgili bir durum yok. Bu hafta sağlığımız gayet keyifli mi diye bakıyorum bir daha. Evet, takılmayın. Sadece takılmayın diyeceğim bir hafta. Şimdi şöyle, bu hafta e, pazartesi, salı aile hayatıyla alakalı yani standart bir süreç var. Burada e, biraz maddi kaynaklarla alakalı hesap yapılacak bir süreç de görünüyor. Çarşamba günü itibariyle e, bir şeyleri hanenizde atlayarak yapmak istiyorsunuz. Yani önünüzde duran bazı yapılması gerekenler var zannedersem. Bunlar biraz önümüzdeki haftaya kaydırılmak istenecek. Geçmişten bu haftaya gelen konular daha çok aktif olacak. Kısa kısa yolculuklar e, planlanabilir. Burada topluluk içerisinde e, yolculuklar görünüyor. Arkadaşlarla görüşme olarak da değerlendirebilirsiniz. Biraz e, çarşamba günü e, hava mı kötü olacak acaba diye düşünüyorum ama e, çarşamba günü böyle gelgitli bir havanız var. Yani bir oraya gideyim, bir buraya gideyim, dur şuna başlayayım diye böyle karışık olduğunuz bir ev süreci var. Bu ev sürecini de aslında e, gelgitli olarak halledeceksiniz diyebilirim. İç dünyanızda hep yapmak istediğiniz, kafanızda taktığınız konular var. Bunlar böyle içten içe sizi kemiriyor.
Hafta sonuna kadar yapmak istediklerinizi iç dünyanızda toparlayıp yapmaya çalışacaksınız. Eğer bir evrak beklentisi, dava ile ilgili sonuç bekliyorsanız bu sonuç burada Cuma günü için görünüyor. Aynı zamanda devlet dairesinde bir işiniz varsa bunu da hayırlı bir şekilde halledeceğiniz olarak da değerlendirebiliriz. İç dünyanızda dediğim gibi çekişmeler var, çok karışıksınız. Bir yere kafayı takmışsınız bir konuya. Bu konuyla alakalı devamlı düşünceli çıkıyorsunuz. Özellikle Perşembe günü, e, pazar günü için planlar yapacaksınız. Burada sanki böyle e, koşa koşa gittiğiniz bir yer var. Hafta sonu için yapacağınız planda koşa koşa, hani bu hafta bitse de şu hafta sonu gelse şuraya gitsem, isteye isteye gideceğiniz bir yer görünüyor. Bunun haricinde böyle e, ilişkiler konusunda aslında içinize kapalı görünüyorsunuz. Yani çevrenizde e, aşk yok gibi. Hani aşk var dedim ama birisi varsa da ona aşk dolu bakmıyorsunuz gibi çıkıyor. Bu ne demek? Kafanıza taktığınız konular her neyse onlar daha yoğunlukta. Çevrenizde olup bitenden çok yapmanız gerekenlerle alakalı kafanız çok karışık görüyor, görünüyor. Hani e, parasal konularda mı bir karışıklık, e, hanenizde düzeltmeniz gereken bir şeyler mi var? Özellikle Perşembe günü için bunu söyleyebilirim, Cuma hatta diyebilirim. Yani hep böyle bir planlamayla birlikte bu haftayı hafta sonuna ulaştırayım da bu haftayı bitireyim derdiyle hane içerisinde bir geçiş söz konusu. Kavga gürültü görmüyorum, karışıklık görüyorum. Bu karışıklık da sizin kafanızın içinde olan çözümleyemediğiniz konularla alakalı. İlişkiler konusunda da aslında kafanız biraz rahat. Hani e, böyle takacağınız, uzatacağınız, işte tartışacağınız bir konu görünmüyor. Hatta burada e, ruhen çok besleyici, olumlu görsellerde çıkıyorsunuz. İş konularına geldiğim zaman pazartesi itibariyle hızlıca bir giriş var. Burada sanki böyle e, bir toplantı bekler gibi görünüyorsunuz. Hani böyle bir çarşamba günü gelse de haftayı bir yarılasam, o çarşamba günü ne olacak bilemiyorum ama o zamana kadar böyle bir yatar pozisyonda duruyorsunuz. Çarşamba günü geldiğinde çevrenizdeki insanlar sizden bir şey bekliyorlar. Hani çevrenizde toplanmış insanlar var. Herkes sanki sizin ne diyeceğinize bakıyormuş gibi. Böyle ağzınızın içine bakan insanlar görüyorum burada. Hani bir süreci kontrol etmeye çalışıyorsunuz, yönetmeye çalışıyorsunuz. Sona gelinmiş artık sizden beklenti içinde olan insanlar görünüyor iş yerinde. Bu insanlar da aslında çözümlenmesini istedikleri konularda cevap bekliyormuş gibi duruyorlar.
Aynı zamanda şimdi bu bir işverenmiş gibi tabii bu tasvir etmiş durumdayım bunu ama çalıştığınız iş yerinde de eğer bir patronunuz, üstünüz varsa sanki biraz ona sinirlenmiş, sinirlendiğiniz için de biraz böyle işleri e, askıya almış gibi bir süreciniz var. Hani önünüze konanı yapıp üstüne üstüne bir şeyler koymayacaksınız. Bir şeylere gıcık kapmışsınız gibi sanki. Ee, hani beklentiler var, o beklentiler karşılanmamış ve zaten çarşamba günü de bir topluluğun içerisinde daha çok da önde beklenti içinde olduğunuz konularda konuşmalar yapılıyor. Çarşamba, perşembe günü çok karışık. Hep böyle insanlar birbirleriyle konuşuyorlar. Bir gidiyorsunuz onunla konuşuyorsunuz, sonra dönüyorsunuz öbürsüyle konuşuyorsunuz. Hani böyle bir olay, bir konu toparlanmaya çalışılıyor sanki. İçinde sayısal değerler de var. Aynı zamanda üstüne üstüne eklenmesi gereken beklenti içinde olan insanlar var. Çevrenizde e, hani e, artık yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş ve beklenti içinde olan insanlar var ve bu karışıklık uzun süredir devam ediyor. İçinizde de sıkıntı yaptığınız bir konu ki ortada direkt balık görseli de var. Zannedersem parasal konularda çözümlenmesi gereken bir süreç. Bu sürecin içerisinde siz bir süre sakin bir şekilde bekleyip Perşembe Cuma'yı bekliyorsunuz. Perşembe Cuma geldiğinde konuşulması gereken konular biraz karışık duruyor. Ben istediğimi alır mıyım? Siz istediğinizi alırsınız ama çok karışık. Rakamlar burada ters dönmüş hep. Hani beklenti içinde olduğunuz rakamlar olmayabilir. Bir, bir alın almak, ah, konuşamadım. Almak istediğiniz bir şey var ama bu böyle biraz silik çıkıyor. Yani atıyorum beş lira istiyorsanız üç lira gibi. Bir siliklik var yani netlik kazanmayacak bir şeyler var. Patron olarak değerlendirdiğim zaman da bulunduğunuz ortamdaki insanlar biraz bilenmişler size. Bu insanları geçmek için biraz feragat etmeniz gerekiyor. Bu feragatı verebilecek gibi de durmuyorsunuz. İçinizde oturmuş parasal konular var. Bu karışıklığın içine girip ayaklarınızı önümüzdeki haftaya bir an önce atmaya bakacaksınız. Öteliyorsunuz anlamına geliyor bu da. Şimdi çalışmıyorum, ben e, işsizim ya da işte ben e, ev hanımıyım. Ne gibi bir e, parasal ya da e, iş konularında neler bekliyor beni derseniz. Eğer ev hanımıysanız evinizin işleriyle alakalı çarşambaya kadar yatarsanız perşembe cuma'da o karışıklığı toparlayıp e, hafta sonuna girmeye çalışırsınız. <clears throat> Eğer e, çalışmıyorsanız bir süreç çarşamba gününe kadar elime eteğimi parasal konulardan çekeyim ama çarşamba günü için elime bir şeyler geçmesi lazım diyebilirsiniz ama sizin haricinizde o kadar çok para isteyen var ki bunların içerisinde kaybolabilirsiniz, istediğinizi alamayabilirsiniz. Çünkü çatışma ve kargaşa görselleri de var. Parasal anlamda perşembe, cuma bu süreci atlatıp önümüzdeki haftaya geçmek için hızlıca geçsin bugünler der gibi çıkıyorsunuz. Hafta sonu için kısa yol planları var ama burada başını kesen bir balık görseli var. Hani sanki cebimdeki para kalsın, Der gibi de çıkıyorsunuz. Çünkü burada yola koşa koşa giden insanlar yok. Önümüzdeki haftaya geçelim, bugünleri atlatalım düşüncesi daha çok var olarak çıkıyor. İç dünyada da zaten kocaman bir balık. Bu da borçlarla alakalı sıkıntı içinde olduğunuz ve bu aslında hafta beklentilerinizin karşılanmasını istediğiniz bir süreçte çıkıyorsunuz. Burada daha güzel çıkıyor zaten görseller. Şimdi onları anlatmaya başlayacağım. Pazartesi günü ee, sanki elinize bir silah almışsınız. Silah demek tehdit altında, kendinizi tehdit altında hissediyorsunuz ve korunmaya ihtiyacınız var demek. Şimdi aile konularında bir kişiye karşı, hatta iki kişiye karşı kendinizi savunmasız hissediyorsunuz. Bu konularla alakalı pazartesi, salı bazı hamleler olacak. Burada sizin biriktirmiş olduğunuz konuları bu sizi rahatsız eden, huzursuz eden kişilere aktardığınız görünüyor. Bunu iyi bir dille aktarmaya çalışıyorsunuz çünkü zaten çok içinize atmışsınız. Uzun süredir de bu konuya takılmış. Hani karşı tarafı kırmamak adına mı içinize atıyorsunuz? Yoksa etraf karışmasın diye mi içinize atıyorsunuz? Ama içinize attığınız konuları yavaş yavaş çevrenizde bu sizi rahatsız eden kişilere aktarmaya başlayacaksınız. Bunlar böyle bir, gördüğünüz gibi şurada bir ok işareti hızlıca olacak. Sanki bir anda geldiler bana der gibi bir durum. Ee, bu konularla alakalı da Perşembe, Cuma e, şey atlıyorsunuz. Bakın şurada sevgili kalemim nerede diyeceğim ama en yakın kalem şu. Şimdi burada bir kapının ağzında görünüyorsunuz hanenizle alakalı. Bazı konularda bu sıkıntılarınızla alakalı şu etrafı karıştıracaksınız. Ondan sonra da bir kapıdan geçeceksiniz. Ama bu kapınız sizin çok da istediğiniz bir kapı değil. Çünkü karşısında sizi bekleyen elleri ve sinirli bir kişi var. Yani yapacağınız bu karışıklık her neyse hane içerisinde bir kişiyi çok kızdırıyor. Ondan sonrasında da sanki karşınıza geçmiş öğretmen edasıyla elinizde bir şey vermiş bu kişi. Bunu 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 yapman lazım der gibi sizi kontrol etmeye çalışıyor. Hane içerisinde bir karışıklık var. Birilerine bilenmişsiniz. İçinizde olanı bir şekilde hızlıca yapacaksınız. Ama sonrasında zannedersem eşinizle bu konularla ilgili karşılıklı kalıyorsunuz. Yani e, buradaki konuşmalar uzun zamandır biriktiği için fevri ve ani bir şekilde çıkıyor. Ama sonuçları eşle karşı karşıya gelmek, hatta burada eşiniz elini kaldırmış, siz elinizde böyle sanki bir gazete ya da kitap, yüzünüzü saklıyorsunuz ya da yüzleşmek istemiyorsunuz gibi görünüyor. İş konularına geldiğim zaman yandırıyorsunuz. Bakın kaygan bir zeminde sanki kaykayla kayıyormuşsunuz gibi. Elinizin biri var, biri yok. Elinizin olduğu yerde bir kişinin üzerinizde ağırlığı var. Sanki bir kişi size söz vermiş, bir yön göstermiş ama bu yönde tıkanıklıklar var, kişiler var. Bu kişileri aşmanız gerekiyor ama siz farklı yöne bakıyorsunuz. Çünkü burada başka bir kişi size e, sakin olmanızı, olumlu düşünmenizi falan söylüyor sanki. Yapmanız gerekenden hariç kendi iç dünyanızda bir döngü var burada.
Kendi kendinize kuruyorsunuz, kendi kendinize yeni başlangıçlar yapıyorsunuz. Yani kendi dünyanızda kavruluyorsunuz burada. Yapmanız gerekenleri de yapmıyorsunuz. Burada da sanki bir kişiye söz vermişsiniz. Bu sözün altında da biraz eziliyorsunuz. Çarşamba, perşembe gene aynı şekilde birçok insan grubu var ve sanki siz yönetiyorsunuz bu insanları. Bu insanların istek ve dileklerini elinizde bir kağıt almış yazarmış gibi çıkıyorsunuz. Aslında beklenti içinde oldukları konuyu da yazarken çok da mümkün olmadığını düşünüyorsunuz. Sonrasında hafta sonu için önümüzdeki haftaya elinizde bir dilek var. Bir kişiyle ilgili iş yerinden bir kişiden bir beklenti içinde olduğunuz ve bu dileğin gerçekleşmesini istediğiniz görünüyor. Beklenti içinde olduğunuz konular neyse aslında onun elinden onun eline, onun elinden onun eline önümüzdeki haftaya sürüklenecekmiş gibi duruyor sevgili kovalar. Umarım güzel bir hafta olur. Biraz karışık bir hafta. Duygularınızı başında da söylediğim gibi aslında karamsarlıktan uzak olun. Su akacak yolunu bulacak. Dönemsel olarak da zaten ee, zor süreçlerden herkes geçiyor. Hakkımızda hayırlı olan bize nasip olsun. Sağlığımız, saatimiz, keyfimiz, aşk ve paramız da bol olsun. Beni dinlediğiniz için, yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.